Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar sizlerleyiz. Değerli izleyenler, Rusya'dan Erdoğan açıklaması geldi. Tek umudumuz olmaya devam ediyor dedi. Değerli izleyenler, Rusya'nın R I A Haber Ajansı Tahıl Koridoru Anlaşması'nın uzatılması konusunda Erdoğan ve Putin arasında gerçekleşecek görüşmelerin tek umut yolu olduğunu yazdı. Rusya'nın R I A Haber Ajansı'nın haberine göre Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'le Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan arasında yapılması beklenen müzakereler önümüzdeki hafta sona erecek olan Karadeniz Tahıl Anlaşması'nın uzatılması için tek umut olarak görülüyor. Müzakerelere aşina isimsiz bir kaynağa atıfta bulunan R I A, anlaşmanın uzatılması konusunda iyimserlik olmadığını bildirdi. R I A kaynağına göre uygulamamız durumu değiştirebilecek olanın iki lider arasındaki müzakereler olduğunu gösteriyor. Mevcut zor dönem bir istisna değil. Bugün bu umut olmaya devam ediyor ifadelerini kullandı. Reuters, R I A'yı kaynak gösterdiği haberinde iki liderin Ağustos ayında bir araya gelebileceğini yazdı. Erdoğan, cumartesi günü on yedi Temmuz'da sona erecek olan tahıl anlaşmasını en az üç ay uzatması için Rusya'ya baskı yaptığını söyledi ve Putin'in Ağustos ayında ziyaret edeceğini duyurdu. Kremlin hafta sonu planlanmış bir telefon görüşmesi olmadığını ve iki liderin görüşmesi konusunda kesinlik olmadığını söyledi. Erdoğan'ın lider diplomasisi yürüterek uzatılmasına katkı sağladığı tahıl girişiminin süresi on yedi Temmuz'da dolacak. Değerli izleyenler, video haberimizin sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde tekrar bir arada olmak ümidiyle şimdilik hoşça kalın. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olup bildirim zillerinizi açmayı lütfen ihmal etmeyin.